الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'ın size verdiği şeyleri fenanın fani kalıpları içinde bitmeye, tükenmeye bırakmayın. Size ihsan edilen şeylerin beka bulmasını, sizin ölçülerinizin üzerinde buğutlaşmasını, derinleşmesini temin edecek yolları araştırın. Yol bulun ki orada fani renkler beka kazansın. Yol bulun ki orada fani şeyler bekanın damgasını alsın. Yol bulun ki orada ölme, sona erme bulunmasın. Her şey orada bir bakıma bekanın cilvesine mazhar olsun. Ebediyet arzusunu içinde taşıyan insan böyle bir yolu aramalıdır. Şu fani dünyada bin tane elemin kıvrandırması altında kıvranmasına rağmen yaşamayı, ölmemeyi düşünen insan, Allah'ın kendisine verdiği şeyleri bakileştirme yolunu araştırmalıdır, aramalıdır. Yoksa kendi kendine karşı yalan söylemiş, kendini tekzip etmiş, birbirine zıt iki düşünceyi kafasında taşımış olacaktır.
Ya bekayı arzulamıyoruz, ebedi yaşamayı düşünmüyoruz veyahut düşünüyoruz. Düşünüyorsak onu ebedileştirmenin yolu vardır. Bize ait her şeye bekanın damgasını vurmanın yolu vardır. Biri bin yapmanın, milyon yapmanın yolu vardır. Şu fani alemde baki alemin cilvelerini görmenin ve göstermenin yolu vardır. Şu cehennemnumun hayat içinde cennet nimetlerinin insanın karşısında tebessüm edeceği havayı ve hali temin etmenin yolu vardır. Aklı başında olan, yaşadığını düşünen ve düşündüğünü yaşayan insan bu yolu araştıracaktır. Camideki müminler, Allah'a günde birkaç defa ahdü peymanda bulunan müminler, verdikleri bir sözü kafi görmeyip günde gelip birkaç defa Rablerine karşı söz veren müminler, herkesten önce siz, şu fani alemde sırtınızda taşıdığınız fani şeyleri bakileştirme yolunu araştıracaksınız. Namazla bakileştirme yolunu araştırıp vücudunuzun zerratına beka damgasını vuracağınız gibi, Allah yolunda hissi semahatla hareket etmek suretiyle servetinize dahi bekanın damgasını vuracaksınız. Hazreti Ayşe'ye emir veriliyor. İlk saffe tarafından, temizler ordusunun serdarı tarafından, Fahri Kainat Efendimiz tarafından bir hayvanın boğazlanması hususu emri veriliyor. Emir infaz ediliyor. Hayvanın eti üç parçaya ayrılıyor. Kurban keyfiyeti içinde bir parçası evde, diğer iki parçası fukaraya dağıtılıyor. Fahri Kainat Efendimiz eve döndüğü zaman soruyor, ya Ayşe ne yaptın? Emrettiğiniz gibi ikisini başkalarına verdim, birini de kendimize bıraktım. Hayır öyle değil ya Ayşe. Sen ikisini bize bıraktın, belki birisini israf ve itlaf ettin. Zira bizim yediğimiz şey boşuna gidiyor. Başkalarına verdiğimiz şeydir ki Allah huzurunda bizim saadetimizin teminatı oluyor. Verdiğin şeydir ki bekanın damgasını alıyor ve baki oluyor. Bizim asıl mülkümüz odur.
Bu bir hal ve bir hadise karşısında sadece verilmiş hissi bir karar ve bu karara tercüman olma demek değildi. Bu Fahri Kainat Efendimizin ruh haleti, düşüncelerinin ifadesiydi. Bütün hayatı böylesine hissi semahat içinde üfül üfül esmiş ve etrafa burcu burcu rahmet götürmüştü. Fahri Kainat Efendimiz. Mevzuları derinleştirirken arz edeceğim misallerde muhakkak ki saffeden parçalar göreceksiniz. Ama bunların başında Fahri Kainat Efendimiz gelir. Onun için ilk hutbeyle onu misallendirmek, hutbemize onu getirmek, zaten bir an bir lahza dilimizden dur olursa kalbimizde durdurmasın, kalbimizde durursa hislerimizden uzaklaştırmasın. Onun mübarek adı ve yadı nerede gezerse burcu burcu Medine'nin kokusunu taşır. Allah bizi hislerimizde, duygularımızda bir lahza ondan uzaklaştırmasın. İlk saffe Fahri Kainat Efendimiz. Evinde bir şey bırakmayacak şekilde hissi semahatle, cömertlikle esen insan ve bir tablo. Mescid-i Nebevi'de Fahri Kainat Efendimiz. Nurlu arkadaşları, ashab etrafını sarmış. Ağzından lal-ü güher gibi dökülen lafları dinliyorlar. Laf denmez onlara. Cennet çaylarının akışı zemzemesi denir. Zemzemeyi cenneti dinliyorlar Fahri Kainat Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem. Bir bedevi içeriye giriyor. Ey Allah'ın Resulü diyor, İhtiyacım var, tesevvülde bulunuyor, bana bir şey verir misiniz diyor. Fahri Kainat Efendimiz olanı veriyor, mevcudu veriyor. Biraz sonra bir başkası veya aynı adam tekrar içeriye giriyor, ya Resulallah bir şey verir misin diyor. Bir rivayette ona da veriyor, üçüncüsünde hadise cereyan ediyor. Bir diğer anlatma tarzında bu ikinci şahısta hadise cereyan ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, verecek bir şeyim yok diyor şu anda. Cenab-ı Hak bana lütfetsin. İnşallah gel o zaman ben veririm sana diyor. Hazreti Ömer'in çok rikkatına dokunuyor. Olduğu zamanda olmadığı zamanda dilenen bir insana karşı ürpertiyle esen bir kalp taşıyan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın durumu Hazreti Ömer'in rikkatına dokunuyor. Dolu dolu gözleriyle dizlerin üzerine doğruluyor. Ve ya Resulallah diyor, istedi verdin, olmayınca da vaat ettin. Yani demek istiyor ki, olduğu zaman verirsin, olmadığı zaman niçin kendini dilgir edersin, yoktu vermedin.
Hazreti Ömer'in sırf şefkatinin, sırf rikkatinin ifadesi bu sözlerden Fahri Kainat Efendimizin memnun olması beklenir ve düşünülürken kaşlarını çatıyor, memnuniyetsizlik ishar ediyor, yüzünü Ömer'in bulunduğu taraftan belki başka tarafa çeviriyor. Manzaraya şahit olan Abdullah İbni Hüzafetü's-Sahmi dizlerinin üzerine doğruluyor ve Resul-i Ekrem'e şöyle diyor: Enfik ya Resulallah ve la tahşe min zil arşi iklala. Elinden geldiği kadar infak et ey Allah'ın Resulü. Arş-ı Azim'in sahibi Allah'ın seni aç susuz bırakmasından endişe etme ya Resulallah. Eline ne geçerse onu ver ya Resulallah. Allah Resulü tebessüm ediyor. Yüzünde gül açar gibi oluyor ve dudaklarından şu sözler dökülüyor. Ve bizâlike umirtu veya ve bihâze umirtu. Ben bununla emrolundum. Elime geçen şeyi vermekle emrolundum. Semahatle emrolundum. Zira gönüllere girmenin yolu budur. Zira rahmetin siyaneti altına girmenin yolu budur. Zira hakkın ve halkın nazarını kazanmanın, halk içinde teminat içinde bulunmanın, haktan eman beraatı almanın yolu budur. Fahri Kainat Efendimizin yolu da o yol olacaktır. Muhterem Müslümanlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin başlattığı bu bezimde, bu devranda, Cenab-ı Hakk'ın size olan sonsuz nimetlerini, bu nimetlere bir şükran ifadesi olarak sizi taşkınlıktan, bakışlarınızı ve görüşlerinizi bulanıklıktan kurtaracak, itada bulunma, ihsanda bulunma yolunda kullanmak suretiyle Cenab-ı Hakk'ın nazarı merhametini kazanmaya çalışacaksınız. Dünyanın ve dünya servetinin sizi şımartmasına karşılık, hayatın ve hayati hazların sizi şımartmasına karşılık, siz yapacağınız ihsanlarla Cenab-ı Hakk'ın siyanetine sığınacak, Allah'ın inayetine dehalet edecek, Allah'ın sizi korumasını isteyeceksiniz. Siz helak olan cemaatler içinde helak olmamak için Allah'ın himayesine vererek sığınacak, Allah'a dehalet edeceksiniz. Fahri Kainat Efendimiz buyuruyor. Taise abdü'd dinari ve abdü'd dirhem ve abdül hamise. İn utiye radiye ve in lem yu'te sahite. Taise ve entekese ev kema kal. Para babaları, dirhem babaları, dinar babaları helak oldu, yıkıldı gittiler.
Belki dua makamında söyleniyor. Şayet dua makamında değilse ben Resul-i Ekrem'e lanet okutturmamak için o manayı vermedim. Yoksa o manayla ele alacak olursak mana şu oluyor. Paraya bel bağlayan, dirhem için rükû eden, dinar için secde eden kimseleri Allah kahretsin, derbeder olsunlar. Kumaştan yurtlar, yuvalar yapanlar, ipek böceği gibi ipeğin içine gömülenler derbeder olsunlar. O manayı vermek istemedim. Ben ihbari bir cümleye mana veriyor gibi, para babaları, dirhem ve dinar babaları, para için rükû ve sücud edenler helak oldular. Helak olmak istemiyorsanız çıkarın kalbinizden atınız. İpek böceği gibi ipeğe yaslananlar, hayatın zevkini, refahını, saadetini, hazzını yaşayanlar, malı haz için kendilerine verilmiş zannedenler helak oldular. Helak olmamak için meseleyi kavrayın. Allah Resulü sözlerini şöyle tamamlıyor. Eğer kendilerine dünya adına bir şey verilirse gönülleri hoşnut olur. Dikkat buyurun. Bir tablo tespit buyuruyor. Paraya gönül vermiş, servete gönül vermiş, saadeti ve huzuru nerede arayan insanların tablosunu tespit buyuruyor. Dünya adına ellerine bir şey geçerse gönülleri hoşnut olur. Piyasada, pazarda alışveriş güzel giderse din olmasa da hoşnut olur gönülleri. Dünyadan şikayet etmezler çünkü cüzdana giren mebzuldur. Zira hayatları müreffehtir, gönülleri hoşnut olur. Neyi anlatıyor Fahri Kainat Efendimiz? Gönül hoşnutluğunu dirheme, dinara bağlamış cemaat. Gönül hoşnutluğunu hayatın lüksüne, zevkine, sefasına bağlamış cemaat. İşi ipekte ve kumaşta arayan hale gelmiş cemaat. Bu sözlerin sonunda ne gelir böyle bir cemaat helak oldu veya derbeder olsun. Ta'ise ve entekese diyor. Derbeder olsun ve baş aşağı gitsinler diyor. Allah bilmeyerek, bilmeyerek kenz yapan, bilmeyerek stokçulukta bulunan, bilmeyerek hayat-ı içtimaiyede sınıflar arasında mesafe açan, bilmeyerek fakirin hukukuna tecavüz eden ve ondan dolayı bilmeyerek başımıza bu gailelerin açılmasına sebebiyet veren, zenginlerimize akıl ve idrak versin, maddi ve manevi helaketlerine karşı Cenab-ı Hak merhametiyle muamelede bulunsun, kalplerine hissi semaheti assın, onları cömert kılsın ve bizi içinde bulunduğumuz badireden halas eylesin.
Ben yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi mübarek sözleri ihbari manada eda buyurmuş şekliyle ele alıp öyle izah etme ve öyle üzerinde durmayı düşünürüm. Zira aynı tercüme ve tefsirle karşınıza çıksam, şakası yok bu işin, bizi baş aşağı getirecek ve derbeder edecek istekler vardır içinde. Allah bizi muhafaza buyursun. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle mel'unin güruh arasına girmeden muhafaza buyursun. Ela inne ahsenel kelami ve eblagan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tubtilû sadakâtikum bil menni vel ezâ. Kellezî yunfiku mâlehu riâ'en nâsi ve lâ yu'minu billahi vel yevmil âhir. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ صَفْوَانٍ عَلَيْهِ تُرَابٌ فَأَصَابَهُ وَابِلٌ فَتَرَكَهُ صَلْدًا لَا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّمَّا كَسَبُوا وَاللّٰهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ. صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولجميع المؤمنين.
الحمد لله حمدا كاملين كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر، تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان صفيه. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن الستة الباقية العشرة المبشرة، وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار، واحشرنا معهم بلطفك آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
İbadallah, Allah'ın kulları, ittakullâhe ve ati'ûh. Allah'a karşı çok saygılı olun. Azametinden çok korkun. Tir tir titreyin. Allah'ın himayesine girin ve Allah'a itaat edin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Dürüst yaşamakla emrediyor. Kur'an'da tarif buyurduğu istikameti hayata hayat kılmakla emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla, Rabbinizi görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi o sizi görüyor, ahvalinize nigehban bulunuyor ya. Ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, âli olan İslamiyet'in ufkunuzda şehbalaşması istikametinde, malın ve canın çok şey kazandırdığı şu pazarda servetinizi sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızlığın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, sahibi Kur'an ve Resulü Zişan'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz. Bir sürü eğri büğrü yol içinde tek doğru yol olan sırat-ı müstakimi bulasınız. Emn-i eman içinde yaşaya ve cennete dahil olasınız. Akimis salah. İnne salate tenha anil fahşai vel munkar. Ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahul azim.